Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün İttifak hissesini e, incelemek istedim. E, şimdi bazıları e, tepeden alıyor. Tepeden aldığı zaman da bu sefer e, yok niye çıkmıyor diyorlar. Şimdi hisse e, ucuzken almayıp gidip de, e, şu zaten şu an yüzde üç yüz bölünen bir hisse. Normal aslında bölünmeden önceki fiyatı on iki liraydı. Şimdi bölündükten sonra zaten e, burada e, önceki fiyatı on iki idi. yüzde üç yüz bölündü ve e, bölünme sebebiyle bunu hisse yukarı taşıdılar. Şimdi düşünün, e, adam e, burada bedel, bedelliden gelen lotlarla beraber zaten adamlar patır patır satıyor. Şimdi bedelliden önce girmiş olsaydınız e, çok iyi olurdu ama neyse. Şimdi burada desteğimiz e, bir elli üç ve maksimum beklentim e, bir on, bir beş aralığı. Yani burayı takip etmemiz gerekiyor şu an. Benim gördüğüm bu. E, alım için yine bir buçuk liralardan e, bir e, tepki gelir diye tahmin ediyorum. Yani uzun vade zaten uzun vade gider. Uzun vade nasıl gider? Uzun vade şöyle gider abicim. Ee, yani benim tahminim, yani tabii beklenti tabii ki burada kesinlikle yatırım yapmayın. Bu hisseyi de elimde bulundurmuyorum. Sadece e, isteyen arkadaşlar olduğu için e, bir paylaşım yaptım. Yine bakın, yine her türlü Fibo'da yine e, bir on iki, bir kırk şey çıkıyor zaten. Yani siz yine tabii ki yatırım sizin kendinizi oluşturmanız lazım. Burada e, bize sadece e, yani hisse hakkında bilgilerimizi e, paylaşıyoruz. Spek hisse olduğu için burada e, bir ve bir T L, bir lira ve bir on lira bandından aldıkları takdirde zaten e, bunu genelde çok gördüğümüz için söylüyorum. sekiz on kat yukarı taşıyabiliyorlar. Ama bizim öncelikle e, şu değerin bir üstüne çıkmamız gerekiyor. Şu an değerin e, ortalama, günlük ortalamanın altındayız. Bu günlük ortalamanın e, hedefi şu an iki T L. iki T L'nin üzerine attığımız takdirde belki bu kağıt e, gitme iştahını sürdürecek. Aynı burada olduğu gibi. Bakın yine e, günlük ortalamaların üzerine atıyor ve uçmaya başlıyor. Günlük ortalamaların üzerine at, atlıyor ve uçmaya başlıyoruz kağıtta. Farkında mısınız bilmiyorum. Ama günlük ortalamanın altına düştüğünde bir gel gel yapar ama tekrar yine aynı. Yani şimdi bizim burada burada e, günlük ortalamanın üzerine, yani iki T L üzerine çıkabilecek biz iki on olursa üstüne kapanışlar yaparsa tabii ki kağıt e, yine ben giderim e, mantığına gelir. Yani bizim burada şu anda ittifak hissesinde iki lira ve üzerine beklememiz gerekiyor. Aşağıda da e, zaten e, buranın altı stop, e, bir yetmiş yedinin altında zaten bir buçuk ve bir on seviyeleri bizi bekliyor arkadaşlar. E, video izlediğiniz için teşekkür ederim. E, isteyen abone olur, isteyen de olmayabilir. E, emeğimizin e, için lütfen beğeni atarsanız sevinirim.